Beş gün içinde vermiş olduğu iki karar aslında adaletin kimler için nasıl işlendiğini bizlerin gözleri önüne tekrar sermiş oldu. Bu, tab bu tablo kadına yönelik şiddeti besleyen cezasızlık politikalarının bir sorun sonucudur. Bu tablo kadına yönelik şiddeti artmasının bir sonucudur. Verilen her serbest bırakma kararı erkek şiddetini meşrulaştıran ve kadının yaşam hakkını değersizleştirmektedir. Kadın cinayeti. Yeşim Öztürk otuz Mayıs'ta eski erkek arkadaşı Hüseyin Can D tarafından iki saat boyunca öldüresiye dövülerek şiddet, sistematik şiddet uygulanmıştır. İşkenceye maruz bırakılmıştır. Failin elinden kurtarılan Yeşim günlerce hastanede ölüm kalım savaşı verdi. Fail Hüseyin Can D tutuklandı. Ama maalesef on Temmuz'daki duruşmada serbest bırakılmıştı. Her şey bu kadar açık.
Nefesime kadar bu davanın takipçisi olacağım. Asla vazgeçmedim, vazgeçmeyeceğim. Tüm kadınlar adına.